Tatlıcak köyümüzün tarihi çok eskilere dayanmakla birlikte Oğuzların, Bozokkolunun, Alkrevli boyunun, Elbeyli Türkmen aşiretine mensup olup ve on ikinci asırda Halep üzerinden bugünkü topraklara gelip yerleşmişlerdir. Ayrıca aynı aşirete bağlı kırk iki köy vardır. Akrabalık bağları oldukça güçlüdür. Türkiye'nin değişik yerlerinde ve Suriye'de bu aşirete bağlı yerleşim yerleri mevcuttur. Köyümüzün adı ikinci Sultan Murat tarafından konulmuştur. Sivas'ın güneybatısında ve il merkezine yirmi yedi kilometre uzaklıkta yer alan Tatlıcak köyümüzün denizden yüksekliği bin dört yüz kırk beş metre civarındadır. Mahalli rivayetlere göre, içme sularının güzel ve lezzetli olması nedeniyle köyümüze, suları tatlı, hoş anlamında Tatlıcak adı verilmiştir. Mahalli rivayetlere göre köy halkımız çok önceden, Han'ın önü, diğer adıyla Han'ın ardı adı verilen yerde ikamet etmişler. dördüncü Sultan Murat Bağdat seferi için hanın önünden diğer adıyla hanın ardından geçerken köyün önde geleni alim bir kişi tarafından dördüncü Sultan Murat'a orduya yemek vermek istediğini söyler. dördüncü Sultan Murat ise askerin çokluğundan bahsederek kabul etmez. Köyün önde geleni alim kişi ısrarla ordumuza yemek vereceğini söyler. dördüncü Sultan Murat sonunda razı olur ve alim kişi üç kazan yemek yaptırır. Bütün ordu yemek yediği halde kazandaki yemekler bitmez. dördüncü Sultan Murat, hanın önü, diğer adıyla hanın ardı bölgesinden ayrılırken, köyümüzün önde gelenlerine köyümüzün çok ayak altında olduğunu ve yerini beğenmediğini söyler ve daha iyi bir yerleşme alanının olup olmadığını sorar. Köyümüzün önde gelenleri hanın ardına iki kilometre bir mesafede bulunan arazinin yerinin yerleşim alanı için müsait ve güzel olduğunu söylerler. dördüncü Sultan Murat köy ahalinin oraya yerleşmesini emreder ve böylece, şimdiki bulunduğu yere Tatlıcak köyümüz kurulur. Daha önce Sivas Bedirli nahiyesine bağlı olan Tatlıcak köyü daha sonradan Sivas merkeze bağlanır. Araştırmalarımızda Türkiye genelinde Tatlıcak isminde on tane yer mevcut olup bu yerlerin altı tanesi köy olarak, bir tanesi mezra ve üç tanesi de mahalle olmak üzere Türkiye'de on adet Tatlıcak isminde yer bulunmaktadır. Türkiye genelinde ismiyle nam sağlayarak Tatlıcak köyü Elbeyli'nin de başkenti sayılır. Türkiye'de bulunan Tatlıcak köyleri ise sırasıyla şöyledir. Sivas merkeze bağlı Tatlıcak Köyü, Gaziantep Nizip ilçesine bağlı Tatlıcak Köyü, Kırıkkale Delice ilçesine bağlı Tatlıcak Köyü, Sinop Gerze ilçesine bağlı Tatlıcak Köyü, Tokat Turhal ilçesine bağlı Tatlıcak Köyü, Hakkari Yüksekova ilçesine bağlı Tatlıcak Köyü'dür. Türkiye'de bulunan Tatlıcak mahalleleri ise sırasıyla şöyledir. Malatya ili Pütürge ilçesine bağlı Tatlıcak Mahallesi, Samsun ili Ladik ilçesine bağlı Tatlıcak Mahallesi, Konya ili Karatay ilçesine bağlı Tatlıcak Mahallesi'dir. Türkiye'de bulunan Tatlıcak Mezrası ise Sivas Gemerek ilçesine bağlı Tatlıcak Mezrası'dır. iki bin on dokuz yılı sonu itibarı ile köyümüzün nüfusu doksan yedi kişi olarak kayıtlara geçmiştir. Tatlıcak köyünün iklimi, karasal iklimi etki alanı içerisindedir. Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Tatlıcak köyünde hem içme suyu şebekesi hem kanalizasyon şebekesi vardır. Köye ayrıca ulaşımı sağlayan yol asfalt olup köyde elektrik ve sabit telefon vardır.
Şu anki köyün muhtarı Sebahattin Kaya'dır. Bugüne kadar ahirete intikal eden tüm ölmüşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Mekanları cennet olsun inşallah. Hazırlayan ve bilgileri sunan Tatlıcak Köyü'nden rahmetli Behçet Bayrak, namı diğer Sarı Bey'in torunu Adem Güneş.
Yardan ayrılmışam bağrım demir, yardan ayrılmışam bağrım demir.